Selam olsun Hakka kıyam edenlere. Selam olsun düsturuyla gelebilene. Selam olsun aklını kalbe verebilene. Selam olsun can ile dinleyene. Hatırlamaya ihtiyaç vardır. Mucize hatırlamaktır aslında. Mucize olduğunu ve senin bildiğini sana tekrar hatırlatılmasıdır aslında. İnsanoğlu dünyaya geldiğinde her şeyi bilerek gelir. Her şeyi öğrenmiş ve bilgisi verilmiş olarak gelir. İnsan unutur. Der ki daha sonra, madem ben bunları biliyorum, ben bu ruhta da geliyorum, anlaşma da yapmışım, kabulümdür. Ama neden unuturum? Unutmuyorsun. Sen seni dinlemeyi, yani sana hatırlatanı dinlemeyi bilmiyorsun. Unutmuyorsun. Sana hatırlatanı dinlemiyorsun. Tek problem bu. Bu yüzden denir öze dön diye. Çünkü döndüğün sen sana öğretilen her şeyi anlatır. Bunu anlatmaya çalışırız. Geç onu bunu, geç bu meseleleri, geç şahitleri, geç o bilgileri, kendine dön. Bütün bilgiler zaten sende ve bu söylenen şey zaten senin özünde, sen biliyorsun. Sonra da farkında olmadan ve aniden gelen değişik, seni şaşırtan olaylara mucize diyorsun. Sen o mucize denilen şeyi bile biliyorsun. Çünkü ilk bilgin de değil. Tecrüben var. Sadece sen kendini dinlemiyorsun. Mucize seni şaşırtan olaya deniliyor. Senin dünyana göre. Halbuki olanı bir daha bir daha yaşıyorsun. Senden önce de bu dünya battı. Senden önce de bu dünya sıfırlandı ve yeniden başladı. Her yeni başlayana mucize mi diyeceksin? Ama yapıldı, var.
Mucizen mi tazelendi? Hayır. Aa, biliyorum dediğin her şey senin için bir mucize. Halbuki yeniden hatırlıyorsun. Unuttuğunu sonradan anlıyorsun. En büyük mesele Rabbi mucizelerde arıyoruz. En büyük mesele ve sorunumuz Rabbi mucizelerde arıyoruz. Mucizeyi yaşamıyorsak diyoruz ki Rab bizi unuttu. Unutmak insana ait. Rab unutmadı, sen hatırlamıyorsun. Problem burada. Her zaman var. En büyük problemini söyleyeyim. En büyük problemi söylüyorum. Rab bizi yoktan var etti. Sen Rabbi inkar edersin o zaman. Rab çünkü her zaman vardı. Hani ona buna şirk dersin ya, en büyük şirkin yoktan var etti. Halbuki senin yokluğun Rabbi algılayamayışında. Ne zaman Rabbi algıladın, Rab var oldu sende, o zaman yoktan var oldun. Varlığını anladın yani. Var olduğunu ve gerçeği. Sen anladın. İşte buradan gelir. Yoksa Rab yoktan var ettiyse senin deyiminle en büyük şirktir. En büyük yalanın. Hani Rabbin parçalarıydık? Hani Rabbin ruhuyla geldik? Hani yoktan vaat edildik? Bu bilgileri çarpıştır bakalım. Hangisi doğru, hangisi eğri? Sen anladığında mesele başlar. Anlamıyorsan varlıkta ya da yoklukta sorun yok. Senin daha o mertebeye ulaşıp ulaşmamanda mesele.
Aklım bu kadar. Erişebileceğim yer çok yüksekte. Bunun için inkarda uğraşırım. Bunun için delilde. Olsun, gayretin de güzel. Çünkü her reddetmeye çalıştığının altında bir varlık inancın vardır. Bunu unutma. Ey bilimciler! En büyük tartışma meselenizdir. Buradan başlayın meseleye.